Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane bebek açacağız. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bir kez aramıştım, bulamamıştım. Burada buldum. Hadi başlayalım. Zaten burada biri açmış. Aynen aldım. <laughs> Arkadaşlar şu an çok merak ediyorum. Neden ben de bilmiyorum. Aa, bebeğim geldi. Hii. Saçı çok güzel. Çok kısa bir video olacak ama ben çok gösteririm. Önce işi çıkaracağım ben. Ay. Aa arkadaşlar e, bebek tutabilsin diye şöyle şöyle bir aparat yapmışlar. Şöyle duruyor. Çok tatlı. Gel kız. Hadi. Bebeği de alacağım. İnşallah. Aa, dur bebeğin birini kırmayayım. <laughs> Ayaklarını alayım dedim. Ay ay geyikleri kıracaktı. Geyik mi? Geyikleri nasıl kırılıyor? Ha, buradan bağlamış da saçlı. Evet böyle. Hii, çok tatlı. Şunu da bir pişti. Verelim eline. Nasıl tutacak? Hıt. Hıt. Hı? Kaydım. Böyle bunu. Hoppa diye böyle böyle kalacak, inecek, kalacak, inecek, her boku yapacak. Hmm. Küçük küçük mau. Hmm. Eklem değil ama güzel. Güzel yani. Kız. Şöyle duramıyor. Neden duramıyor? Çünkü ya. Böyle bir bebek işte. Arkadaşlar parmağın ne oldu dersiniz? Ödevden ufak bir kaza. Bu oldu. <laughs> Hadi çıkar kız. Ama çok seviyorum. Evet severim ben. Benim de. Ben. Göz koymayın ha. <laughs> Evet ben onun gayım. Bak benim uuu, suratıma. Manyak. Eee. <laughs> Hani böyle konuşturacağım işte. Hatta sonra bak böyle. Sevebiliyor. Ben seveyim. Pamuk gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Anlamadığım bir şey var. Neden bu? Tamam geyik. Ama neden kız geyik? Geyik familyası mı bu? Geyik kız mı olur ya? Aa. Hıt, dit, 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 dit. Oh, pardon. Böyle yaptığınızda arkadaşlar böyle duruyor. Evet, aynen böyle duruyor. Hani no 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 no. Kiçi kiçi mau. Oh, no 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 no. Kiçi kiçi mau. Arkadaşlar tavşan vardı. Tavşan alacaktım da orada kalmamış tavşan. Hani geyik aldım. Ama gayet de güzel. Her gün yeni bir oyuncak. Evet öyle bir oyuncak. Arkadaşlar bir de aldığım şeyleri de göstereceğim, bekleyin. Aldığım şeyler bunlar. Çikolata çikolatası ve lol sakızı. Evet. Ve bebek. Dondurma. Ondan sonra donane. Bu kadar diye hatırlıyorum. Çok şey aldık. Evet, bugün videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Parmağım beyaz oldu.